Şekilde AT çembere T noktasında teğettir. AC diktir AT. AT 6 birim, AB 2 birim olduğuna göre çemberin yarıçapı kaç birimdir diye sorulmuş sevgili arkadaşlar. Bakın burada çemberin merkezini şurası kabul ederseniz eğer şöyle çektik sevgili arkadaşlar. Bakın burası 6 kadar olacaktır. Burası yarıçap R dediniz. Bakın şurası da R kadar. Burası da sevgili arkadaşlar R eksi 2 kadar olacaktır. Ve dik çektiğimiz için burayı da burada bir Pisagor teoremi yapalım. R kare eşittir R eksi 2'nin karesi artı 6'nın karesi diyelim. R kare eşittir R kare eksi 4R artı 4 artı 36 dedik. Bunlar gitti. 4R eşittir 40. R'yi buradan 10 bulduk sevgili arkadaşlar. Bu durumda çemberin yarıçapı 10 birimdir. Doğru yanıt E seçeneği.